İlimizin en büyük eksiklerinden bir tanesi olduğunu düşündüğümüz, adeta Adıyaman'ın her anlamda envanteri olacak olan bir kitap hazırlığına Adıyaman Gazeteciler Cemiyeti olarak başladık. Ee, çıkaracağımız bu kitap e, bir kerelik e, çok kaliteli bir kitap olacak. E, birinci hamur kağıttan e, ve dağıtımını çok iyi bir şekilde Adıyaman'ın tanıtılması için dağıtımını yapacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Cumhurbaşkanlık makamımızdaki bütün birimlere, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki altı yüz tane milletvekilimize, bütün bakanlıklara, bütün büyükelçiliklere, belli başlı sanayici iş adamlarımıza, il dışındaki Adıyamanlı bütün sanayicilerimize ve Adıyamanlılara, ayrıca Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ve Azerbaycan'da dağıtımını yapmayı planladığımız kitabın çalışmasına başladık. Bu Adıyaman'ın adeta el rehberi olacak olan bir kitap. Özellikle sanayide, üretimde, tarımda, turizmde, ulaşımda, konaklamada, Adıyaman'da neler olup e, adresleriyle birlikte anlaşılır bir biçimde e, bir planlamayla kurmuş olduğumuz ekip bu kitap çalışmalarını başladı. E, ilçelerimize bu konuda bütün ilçelerimizin tanıtımı ile ilgili de bir çalışma başlattık. Ee, özellikle belediye ve kaymakamlıklarla görüşülecek. Ee, İl merkezinde de Sayın Valimiz başta olmak üzere Sayın Belediye Başkanımızı da elbette ziyaret edip konuyla ilgili destek ve bilgiler alacağız. Yani şu kitabı bitirdiğimiz zaman Adıyaman'ın kalıcı bir eseri olacak. Dünyanın her tarafından insanlar bu kitabı aldığı zaman e, Adıyaman nedir? Adıyaman'da neler var? Adıyaman'a nasıl gidilir? Nasıl konaklama imkanları nelerdir? Ee, özellikle tarihi ve turizm açısından, tarım açısından, turizm açısından çok çok önemli bir kaynak kitabı olacak. Bunun çalışmalarını başlattık. Ha burada e, çağrımız her Adıyamanlı'nın e, bu kitabın e, arzulanan şekilde e, yayınlanması için herkesin desteklerini bekliyoruz ve bekleyeceğiz. E, ayrıca söyleşiler olacak belli iş adamlarıyla, belli e, yöneticilerimizle e, söyleşiler, tanıtımlar da bu kitapta yerini alacak. Yine tanıtımlarını e, reklam amaçlı yapmak isteyen e, Yatırımcılarımıza, insanlarımıza da e, kapı açık. E, burada duyurmuş olalım. E, çıkarılacak olan bu e, Adıyaman tanıtım kitabımızla ilgili e, iletişim adresimiz Adıyaman Gazeteciler Cemiyeti. E, sabah akşama kadar mesai saatlerinde açıktır. E, herkes burayla irtibat kurabilir. Bir de iletişim numarası vermek istiyorum. sıfır beş yüz yedi yüz kırk beş yetmiş dört kırk nolu telefondan da e, ulaşabilirsiniz.